Değerli dostlar, bir Bizim Anadolu öyküsü anlatacağım. Tasalanmayın, uzun olmayacak. Haktan buralarda mı? Buralarda bir yerdeysen merak etme kardeşim. Yaşam öykümü anlatmayacağım. Kısa keseceğim. Karlı bir kış günü doğdu Bizim Anadolu. 1994 Ocak ayında. O kış eksi 63 dereceyi gördük biz. Hatta bir arkadaş Turan Kalfa'nın sağlamış olduğu yerde birkaç dakikalığına dışarı çıkıp arabasına antifriz koyup içeri döndüğünde henüz oturduğu sandalyeden bir kırık sesi geldiydi de "Abi pantolonum kırıldı" demişti. Dikkatinizi çekerim, yırtıldı değil, kırıldı. Böyle bir kışta doğan Bizim Anadolu o günlerde yeniden örgütlenmeye çalışan toplumca sıcak karşılandı. Eli kalem tutan, düşünen insanlarca da desteklendi ve kısa sürede Kanada'nın doğusundan batısına toplumun sesi ve savunucusu oldu. Çok şeyler yaşadı Bizim Anadolu. Bazen Türkçe savunucusu olduğu için züppelikle suçlandı, bazen "Dil derneği miyiz kardeşim" diyerek yazarlarınca bile eleştirildi. Ama Osman Bollu gibi değerli edebiyat insanlarından "Siz gurbette değilsiniz, diliniz sizin yurdunuzdur. Taşıyıp yaşatmış olduğunuz dilinizle nerede olursanız olun siz yurdunuzdasınız" ya da Meriç Velidedeoğlu gibi araştırmacı gazetecilerden "Bizim Anadolu yurt dışında Türkiye'deki birçok çevreden çok daha duyarlı olarak öz Türkçeyi savunuyor ve yaşatıyor" gibi övgü dolu sözler de aldık. Bizim Anadolu'nun felsefesi yaşanmış Almanya örneği bir gettolaşmaya karşı olmakla birlikte o nedenle üç dilde yayınlanmaya başladı. Dilimizi, kültürümüzü de bu yeni ortamımızda yaşatma üstüneydi. Elbette birçok kesimden ölüm tehditleri de içinde olmak üzere değişik tehditler de aldık. Hiçbir zaman yılmadık. Habercilik görevimizi yerine getiriyorduk. Bizim hiçbir zaman kişisel polemiklere girme derdimiz olmadı. Kişilerle uğraşmak yerine hep toplumsal çıkarları öne aldık. Gençler başta olmak üzere sözü olan herkese yer vermeye çalıştık.
Birçok kişi Bizim Anadolu'da gazeteciliğe başladı. Sözü vardı ve insanlarla paylaşmak istiyordu. Bunun yanında yazın insanları, eşleyişle deneyimli edebiyat insanları, çağcıl toplumsal dava insanları, profesörler ve gazeteciler de Bizim Anadolu'nun içtenliğine katkıda bulunup toplumumuza seslendiler. Her zaman toplumun yanında olduk. Değişik ortamlarda toplumumuzun çıkarlarını savunduk. Kültürümüzü tanıttık. Örgütlenmelerde hizmet vermek isteyenlere karınca kararınca destek olmaya çalıştık. Toplum için iyi, doğru olanı desteklemekten kaçınmadık ama gördüğümüz bir yanlış olduğunda da yanlışa yanlış demekten de kaçınmadık. O nedenle bazen eleştirilerimiz sert oldu. Ama hani o ünlü deyimde olduğu gibi meramımız hep üzüm yemek oldu. Bağcıyı dövmek değil. Haberciliğin yanında ekinsel etkinliklerde de ön almaya çalıştık. Sivil toplum kuruluşlarıyla ortak etkinlikler düzenledik. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ünlü söylevini Kanada'da toplumumuza sunduk. Türk Kültür Günleri düzenledik. Nazım'ı andık Quebec'li sanatçılarla birlikte. Fotoğraf, resim sergileri, müzik, şiir geceleri düzenledik. Kanada Quebec ortamında değişik sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte ortak çalışmalara imza atarken bir gözümüz de hep ana yurtta oldu. Ana yurdumuzda ağladık, ana yurdumuzda güldük. Özel seçim sayıları, özel deprem sayıları çıkardık. Bir çağın değişimine, dönüşümüne tanıklık ederken kendimizi de güncelleştirmemiz gerekiyordu. Bir an geldi, ister istemez basılı yayını bıraktık ve sanal dünyaya geçtik. Yazılı ve görüntülü yayınlarla toplumumuza hizmet etmeyi sürdürdük, sürdürüyoruz. Bunların yanında Türk Film Festivali düzenledik. Ekibimiz, kadromuz yetkindi, profesyoneldi. Orada çalışmak, hizmet etmek isteyenlere gelin birlikte çalışalım, daha iyisini yapalım dedik. Yok, karşımıza başka bir oluşum ve festivalle geldiler. Türlü olanaksızlıklara karşın profesyonelliğimizi sürdürdük ve 10 yıl yaşatmayı başardık. Elbette gönüllülerle, karınca kararınca destek çıkanlarla birlikte. Ama bir yere geldi, dayandı. Yeterince kurumsal destek olmadığı için bitirmek durumunda kaldık.
Diyeceğim, söylenecek çok şey var da neyse. Burada keseyim ve tüm dostlara yeniden geldiğiniz için çok teşekkür edeyim. İyi ki dostlar var. İşte iyi ki sizler varsınız. Yeniden hoş geldiniz.